Peki kanserli hastaların sigara içmesi ve tütün tüketmesi?
Evet. Kanser hastaları değil, sağlıklı insanlarda da asla tasvip edilmeyen ve önerilmeyen alışkanlık. Bütün hemen tüm kanser tiplerinde kolon kanseri takip ya da takip diyelim, takip kriterleri, önerileri, rehberlerine baktığımızda da en başta sigara ve benzeri tütün vesaire içeren alışkanlıkların tamamen kesilmesidir.
Alkol tüketimi.
Böyle hastalarda yani ya da takip alınmış, hastalığı bitmiş, hastalıksız onkoloji kişilerinde, onkolojiye gelen kişilerde biz bunu vurguluyoruz. Yani eğer sen sigara içmeye devam ediyorsan bu hastalıktan kurtulmuş olsak bile sürekli küllenmiş bir ateşe benzin dökmek gibi oluyor. Yani sürekli bir kanserojen veriyorsun vücuda, sürekli bir uyarı veriyorsun. İkinci bir kanser geliştirme riskin çok artıyor. Ya da o kanserin yeniden geri gelme ihtimali çok artıyor. Ya da tedavi sırasında sigara içiyorsa etkinliğin çok azaltıyor. Yani biz eğer bir tedavi veriyoruz, diyoruz ki şu tedaviden bu tedaviyle yanıt alma olasılığımız %60 veya %80. Sen o oranı düşürüyorsun. Başarı şansını düşürmüş oluyorsun. Yan etkiler genelde çok daha fazla oluyor. O nedenle de sigarayı ne tedavi aktif alanlarda, ne tedavisi bitenlerde, ne de sağlıklı kişilerde hiçbir zaman önermiyoruz.